bu, şafa, bu şafa, çok güzel, çok güzel. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Kanı toprak. düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Yazıktır. Verme, verme. verme, dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhatimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Hangi çelikten bize zincir

Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yansımayın, ırkımayın bizi Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Sönmeden, üstünde tüten en son ocak. Kurban olayım şehrini ey nazlı hilal